Merhaba, sizlere bugün altın hakkında detaylı analizler gerçekleştireceğiz. Öncelikle ons altının fiyatıyla alakalı bir analizden sonrasında sizlere gram altınla ilgili analizleri paylaşacağım. Arkasından arkadaşlar gümüş olan arkadaşlarımın gümüş analizlerini, sonrasında da Bitcoin'de yatırım yapan arkadaşlara da B T C analizini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle altınla ilgili arkadaşlar hem kısa vadede nereye gelebilecek, uzun yatırımcılar içerisinde de uzun dönemde nerelere gelebileceği ile alakalı kısa bilgiler vereceğim. Hadi hep birlikte başlayalım. Öncelikle ons altın üzerinde başlayalım arkadaşlar. Grafiksel açıda şu anda dört bin iki seviyelerinde e, beklemekte. Buradaki üst direncimiz dört bin yirmi sekizi kıramadığı için henüz halen aşağıya doğru ineceği gözükmekte. Özellikle üç bin sekiz yüz elli seviyelerine bir iniş gerçekleştirirse arkadaşlar, burada üç bin sekiz yüz altmış sekiz seviyelerine onsun gelebileceğini kısa sürede söyleyebilirim. Uzun yatırımcılar için arkadaşlar hemen şu şekilde sizlere göstermiş olayım grafik üzerinde de. Bakın burada haftalık direncinin üzerinde seyir yapmakta. Özellikle bu üç bin dokuz yüz elli üç seviyelerinin altı çok riskli arkadaşlar. Burada üç bin altı yüz seksen üç seviyelerine kadar düşme potansiyeli gözüküyor. Fakat şu anda direnç üzerinde olduğundan dolayı ileriye doğru geriye dönüş yapabilir. Uzunda nereye gelebilir diye sorarsanız değerli dostlar, altının üst hedefi dediğimiz dört bin yedi yüz altmış sekiz onslara kadar çıkabilir. Önümüzdeki üç dört ay içerisinde de bu seviyelere gelebilecek gibi gözüküyor. Sizlere tekrar gram altın üzerinden analiz gerçekleştirelim değerli dostlar. Evet, gram altında da ons altına benzer bir grafik yapısı mevcut. Şu an için yine direnç üzerinde beklemekte. Buraya da üst seviyeler dediğimiz beş bin dört yüz kırk beş civarlarında arkadaşlar fiyat aralığı gezmeye başladığında yukarı yönü devam edecektir. beş bin beş yüz yirmi seviyelerine kadar çıkış yapabilir. Fakat beş bin üç yüz doksan seviyelerinin altında fiyat gerçekleşmeleri durumunda sırayla ilk önce beş bin iki yüz yetmiş sekiz kademesine, daha sonra da beş bin yüz altmış dokuz seviyesine kısa dönem içerisinde düşebilir. Buradan ileri yatırımcı dediğimiz uzun vadeli bekleyen arkadaşlara ise arkadaşlar beş bin yedi yüz yirmi üç, daha sonrasında da altı bin dört yüz seviyelerinde rakamlar bulunmakta uzun dönem yatırımcılar için.
Gümüş analizine başlıyorum. Ee, gümüş analizinde değerli dostlar kırk sekiz bin altı yüz elli sekiz seviyelerinde şu an için fiyatlanma mevcut. Fakat üzeri hareketler gerçekleşecek. Kırk dokuz bin dokuz yüz yirmi üç seviyelerine doğru hareket başladığında arkadaşlar elli dört bin seviyelerine kadar çıkacak bir gümüş grafiğini görebiliyoruz. Önümüzdeki bu üç dört ay içerisinde artı yönlü hareketler elli iki bin, sonrasında elli dört bin gibi hareketleri göreceğiz değerli dostlar. B T C tarafında analizimize bakalım. B T C'de değerli dostlar şu şekilde bilgi verebilirim. yüz on bin iki yüz otuz bir civarlarında bir fiyatlanma mevcut şu an için. yüz yedi binin altına inmediği sürece bir problem yok. Yönü yukarı hareketi devam etmekte. Şu an için dirence yüz on bin seviyesindeki dirence deyip buradan tekrar böyle aşağı yukarı hareketleri, e, söz konusu. Kısa zamanda büyük ihtimalle bir yüz on bir bin üç yüz on, sonrasında da yüz on iki bin beş yüz elli yedi seviyelerine kadar bir çıkış yapacak B T C'yi görüyoruz. Özellikle bu dirençleri kırdıktan sonrasında arkadaşlar önünde bakın direnç yok. yüz on altı bin seviyesi ileri yatırımcılar için de yüz on altı bin seviyesinin kırılmasıyla yüz yirmi beş bin ilk yüz yirmi altı bin seviyeleri, sonrasında da yüz kırk bin seviyelerine kadar yukarı yönlü hareketleri uzun dönemlerde, e, göreceğimizi söyleyebilirim. Orta vade dediğimiz sürelerde de yüz on altı binli arkadaşlar bu yüz yirmi altı bin seviyelerini Bitcoin'de görebiliriz. Sizlere bu tip bilgileri, e, kanalımda sürekli aktarıyorum arkadaşlar. Canlı yayınlarda oluyor. İstediğiniz bilgiyi canlı yayınlarda anlık da alabiliyorsunuz. Borsa yatırımcısıysanız özellikle borsayla ilgili kanalımda birçok bilgi mevcut. Kanala abone olmayı unutmayın. Bol kazançlı günler dilerim.